Merhaba, ben Serkan. Bugün sizlerle Kia Baykaralar'da şıklığı ve ileri teknolojisiyle dikkat çeken yeni Kia Stonic modelini tanıtacağım. Hazırsanız bu etkileyici aracın tüm detaylarını birlikte keşfedelim. Yeni Kia Stonic, kompakt SUV segmentinde modern ve enerjik bir tasarıma sahip. Şık ön ızgarası, akıcı hatları ve LED farları ile şehirde ve yolda göz alıcı bir görünüm sunuyor. Bu sportif ve sofistike tasarım her yolculuğunuza stil katıyor. Aracın iç mekanına geçtiğimizde geniş iç hacmi ve yüksek kaliteli malzemeleriyle Stonic size ve sevdiklerinize konforlu bir yolculuk sunuyor. Ergonomik koltuklar ve geniş diz mesafesi uzun yolculuklarda bile rahat etmenizi sağlayacak şekilde tasarlandı. Ayrıca dijital gösterge paneli ve 8 inç dokunmatik multimedya ekranı teknolojiyi sizlerle buluşturuyor. Bu teknoloji harikası ekranlar telefonunuzu aracınıza kolayca entegre etmenizi sağlıyor. Apple CarPlay ve Android Auto ile kablosuz bağlantı imkanı sunan Stonic, ayrıca kablosuz şarj ünitesi ve bolca saklama alanı ile yolculuklarınızı daha pratik hale getiriyor. Aracın her detayı sizlere kullanıcı dostu bir deneyim sunmak için özenle tasarlandı. Kia Stonic çarpışma önleme asistanı, kör nokta uyarı sistemi ve şerit takip asistanı gibi birçok güvenlik özelliği sunuyor. Ayrıca geri görüş kamera sistemi ile park etme ve manevra yapma işlemleri de oldukça kolaylaşıyor. Size ve sevdiklerinize güvenli ve konforlu bir sürüş sağlıyor. Stonic'in motor seçeneklerine göz attığımızda iki farklı seçenekle karşılaşıyoruz. 1.0 litrelik ve 1.4 litrelik benzinli motorlar. Bu özellikler düşük yakıt tüketimiyle ekonomik ve çevre dostu bir sürüş deneyimi sunmayı amaçlıyor. Kia Stonic'in pratik yönleri de oldukça dikkat çekici. Geniş bagaj hacmi 352 litreden 1155 litreye kadar genişletilebiliyor. Bu sayede hem günlük ihtiyaçlarınızı hem de hafta sonu kaçamaklarınızı rahatça karşılayabiliyor. Tüm bu özellikler Kia Stonic'i konforlu ve teknolojik açıdan üstün bir araç haline getiriyor. Detaylı bilgi almak ve test sürüşü yapmak için sizi Kia Baykaralar'a bekliyoruz.
Kia, movement that inspires.